Yeni bir videodan herkese selamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Bugün bizlerle e, Justyna Stek, e, Steczkowska'nın <laughs> iyi okuyabildim mi?
İyi, bence gayet iyi oldu.
GAJA adlısı, A- GAJA adlı şarkı.
GAJA, GAJA adlısını izleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı.
<laughs> GAJA adlı şarkısı bizimle olacak. Ee, Polonya'nın Eurovision iki bin yirmi beşteki temsilcisiymiş. Çok istediğiniz, böyle çok istediğiniz şeyleri e, hemen yapıyoruz. Biraz aradan çıkarmış gibi oluyoruz sizleri de çok bekletmemek adına.
O yüzden e, muhtemelen bu videoyu da cumartesi günü izleyeceksiniz efendim.
Aynen.
Cumartesi günü bayağı bir video olacak.
Evet. Biz sizleri kırmadık, bunları çekiyoruz. Siz de bizi kırmayıp abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınız da her zaman dediğimiz gibi çok değerli. Hepsini tek tek okuyoruz.
Aynı zamanda Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Evet. O zaman başlıyor muyuz direkt?
Evet.
Ne kadar tatlı bir giriş oldu.
Başladı abi.
Çok akıcıydı. <laughs>
Evet, devam edelim.
Ah.
Ranisz moje serce ty, który moją miłość masz za nic, naznaczyłeś sobą mnie.
Ya öyle epik bir girişten sonra bunu iki bin yirmi üç İsrail'de de konuşmuştuk kanka. Ya biraz böyle etkileyici bir duyulabilir vokaller ister insan. Böyle nasıl söyleyeyim, biraz dalga geçermiş gibi olmasın ama çok böyle burnu tıkalı bir şekilde diye böyle bir okuma şekli var sanki. Çok hoşuma gitmedi ben başlangıç.
Sen hep orada bir parlaklık istiyorsun değil mi? Böyle bir epik girişten sonra.
Parlaklık isterim. Böyle duyulabilen böyle güçlü bir vokal isterim. Epik bir giriş yapıyorsam bence bunun devamı olsun. Sonra yine düşeceksen düş diye düşünüyorum ben.
Evet evet. Hak veriyorum ya.
Sağ ol. Devam.
<laughs> Devam devam.
Obudziłeś samotności krzyk. Moje imię
Bak mesela oh mis.
Jestem Bogiem, siłą moją matką miłość. Kiedy płaczę, to we łzach tonie świat. Tulę w swych ramionach zaginiony.
Ya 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 olmamış bence ama.
Aa, bir şey değil mi? Ben ben beğendim. Şöyle dans ederken onu orada tutmak e, çok kıymetli bir meziyet.
Hı hı.
Ondan sonrasında zaten yırtması normal böyle. Ama ben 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 bu kısmı beğendim.
Y- Yırtmadan bitirebilirdi bence ya. Aa, o yırtma dışında çok güzeldi. Bir de şuradaki görsel çok güzel böyle sanki. Nasıl söyleyeyim? Bu Mortal Kombat'ta Raiden var ya, biliyor musun? Sanki o geliyormuş gibi.
Yo.
<laughs> Neyse, bilenler anlayacak o zaman. <laughs> Üzdün şu an beni. Ee,
<laughs> Doğrudur oğlum. Doğru benzetme yapıyorsundur. Ben ne yapayım bilmiyorum ki.
<laughs> Yok deyince böyle bir. Aa, <laughs> çok güzel oldu ama bak.
Tamamdır, ben de dur dur ben toparlayayım burayı o zaman.
<laughs> Yok yok, güzel ya.
Ee, şey e, tamam söyle söyle.
Güzel güzel merak. Sen izleyince ne kadar tatlı oldun. Ama eee danslarını hiç beğenmedim ya. Ne diyorsun o konuda? Dansları olmamış yani.
Ya ben ben genel olarak e, sahneyi güzel buldum. Yani sahne genel anlamda güzel yapılmış.
Güzel bence de.
Kıyafetleri hakeza öyle. Kıyafetler de bence güzel. Belki kıyafetlerde bir tek <laughs> ben, ben hep kıyafetleri ekleme yapıyorum orada. Belki kıyafetlerde bir tek hani böyle kış teması tarzı bir şey var ya, hani böyle soğuk iklim.
Olabilir, evet.
Belki o hani böyle beyaz böyle püsküller tarzı olur ya böyle Moğollarda falan böyle.
Hı hı. Evet.
Belki o tarz eklemeler olabilirdi kostüme. Ee, dans figürlerinde ben şu an öyle pek kötü bir şey göremedim. Bence şarkıyla normal gidiyor yani.
Tamam. O zaman şuradan bir tekrar alalım mı? Hoşuma gitti, bir daha izlemek istiyorum.
Alalım abi.
Görseller çok güzel ama ya. İşte kalite bak.
Jestem stwórcą Twego ja, duszy zgubą, Twoim ocaleniem. Krwią obiegu płynie czas. Święta woda zmywa przeznaczenie.
Oo, sahne çok güzel. Oo. <laughs>
Saruhan'ın gözü.
Çok güzel ya. Vokaller çok iyi ya aslında. Dönerken vay. Kaç saniye? Kaç saniye kanka? Bir yirmi saniye falan var herhalde.
Abi çok zor bir iş yapıyor. Çok güzel.
Rengi de çok iyi değil mi ya?
Ee, ben beğendim.
Ses rengi nasıl sence?
Evet evet. Ses ses rengi de güzel ve gerçek şey yapıyor. Ee, vallahi çok da başarılı yapıyor.
Valla diyecek bir şey yok ya. Ben genel hatlarıyla beğendim yani şarkıyı.
Sahneyi özellikle ben sahneyi ekstra beğendim.
Bir de Ali benim ne aklıma geldi biliyor musun? Bambi Tak var ya abi.
Hı hı.
Bak Bambi Tak geldi aklıma biliyor musun? Bunda da çok fazla tiyatrallık var yani. Bak Bambi Tak'ta da vardı o. Bunda da öyle. Yani çok böyle tiyatral. Belki dans figürlerinin bu şekilde olmasının sebebi de odur Ali. Biraz daha böyle hareketli yapmamalarının sebebi. Sanki böyle bir kraliçe böyle bir şeyler anlatıyor. O yüzden de böyle biraz daha hani asil duruyor, asil kalıyor. Yanındakiler oynuyor gibi yani.
Ya evet, asil kalıyor.
Öyle bir durum olmuş.
O, o konuda kesinlikle katılıyorum. Aklıma şey geldi şimdi, bu e, Gaja bilmiyorum tam olarak o mu ama şey var ya, e, Gaia var. Toprak ana mı işte, doğa tanrısı mı ne, öyle bir şey var. Acaba o tarz bir şey mi anlatıyor? Aklıma o geldi niyeyse.
Bakarız ya sözlerine.
Ben hala dansın bu arada şarkıyla uyumsuz olduğunu düşünüyorum ya.
Dur. Güzel bir yaylı geldi.
Dur, ben konuştum orada şöyle bir. Orada bu, bu sefer o ya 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 kısmını dozunda bırakmış, bence daha güzeldi. Çok yırtmadan böyle.
Evet evet.
Ne oluyor lan? Oo.
Aha. Çıkıyor göklere. Şu an hoş gözüküyor be.
Vokaller onun mu yoksa playback mi?
Onun galiba. Onun onun.
Bayağı iyi.
Onun onun abi.
Onu yapma işte abi ya. O kötüydü bence. Oh, ne oluyor? Kanka geçiş ne kadar güzeldi ama. Tam böyle vokallerin başlamasıyla bir böyle püf diye böyle. Oo.
Bir şey değil mi? Parçalamış bence ya.
Ya tiyatral bir şölen.
Ha?
Bak Bambi Tak'ta da bunu demiştim.
Çık. Aynen.
Ee, tiyatral bir şölen olmuş bu da yani. Ee, çünkü hep nidalarla yani söylenmiş bir parça. Çok güzeldi. Hakikaten güzeldi ya.
Herkes yapamaz vallahi.
Tabii.
Şu kadını şu kadını Şebnem Ferah'a benzettim bir an ya niyeyse.
Polonya'ya selam.
Ona güldüm az önce.
Ha, benziyor bu arada.
<laughs> Düşünsene Şebnem Ferah gitmiş oraya gerçekten.
Benziyor benziyor evet. Benziyor.
Dans ediyor falan. Ama yanarım yanarım bak.
Abi yani
Çok alakasız şu an konuyla ama Şebnem Ferah'ın Eurovision'da bizi temsil etmemesine yanarım ya. Yıkardı bence. <laughs> Çok alakasız konuyla ama.
evet. Yo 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 bence gayet yerindeydi. Ee, çünkü orada Şebnem Ferah temsili duruyor orada. Gayet iyi performans sergilerdi bu arada ama niye acaba çıkmamış? Yani yani mesela Can Bonomo'yu çıkartacağına Şebnem Ferah çıkarttı yani.
Evet, bence de. Ya bayağı iyiydi ya.
Valla Polonyalılara selam olsun. Ha, evet söyle abi.
Ya öyle bayağı iyiydi yani o kadar.
Ha, çok güzel iş yapmışsınız dostlar. Tiyatral bir şölen izledik.
Bir şeye bakalım mı kaçıncı olmuş ona da bakalım.
Bakalım. Ha ona bakalım, ondan sonra bir de şeylerine bakalım, bunun çevirisine.
Aa, ilk onda yok kanka.
Evet. Neredesiniz?
on dördüncü olmuşlar. Nasıl yani? Nasıl nasıl?
on dördüncü olmuş. Aa. Ya hoca yani İhkome'den on kat daha güzeldi bu Ali. İhkome'nin ne işi var bunun üstünde şu an ya? Sence?
İlk komeden güzeldi bence de evet.
Ee,
Ya kanka sahne şovu var. Sonra ben dansçıları beğenmedim ama dansçıları sever insanlar onu anlayabiliyorum. Vokal var. Sonra yukarı çıktı. İşte yüksek notadır, odur budur her şey var. Ee, niye on beş abi? Niye on dört?
şimdi buna kim az vermiş hoca? Gel bak, jüriler mi? Buna az vermiş.
Jüriler az vermiş.
Polonya.
on yedi vermiş jüriye.
Jüri on yedi puan ne jüri hoca? on yedi puan ne ya?
Niye on yedi kanka mesela? Hayır,
on yedi ne Ali ya? on yedi oğlum inanılmaz az ya.
on yedi ne oğlum? Bu ne lan? Oğlum şuna bak Berkay.
Ne o?
Halktan sıfır almış, jüriden iki yüz on dört.
Aa!
<laughs> Nasıl ya?
Oğlum biz İsviçre iz-, biz, biz o performansı izledik mi Ali?
Hayır.
Oğlum onu kesin izleyelim ya. Oğlum sıfır ne? Halk ne oluyor ya? Millet. Oğlum sıfır ne Ali?
Oğlum anlamadım.
İnsan böyle öylesine bir... Kardeşim bak sınavda bile, bak sınavda bile is-, isminin hatırına bir puan veriyorlar.
Evet evet evet.
sıfır beş bir puan falan. Ne abi yani ben şu an bütün dünya halkını kınıyorum.
Ya ne kadar üzülmüşlerdir. Düşünsene her puanlar açıklanıyor. Birisi iki yüz, birisi yüz. Hadi en kötü kırk falan bak burada kırk falan var. Sana geliyor sıfır böyle. Aa, inanılmaz bir şey ya.
Ya böyle aa, gerçekten böyle olur mu? Sen gitmişsin, çalışmışsın falan, figürler falan bilmem ne, halk sıfır.
Ya bunların hatırına şu an açıp izlemedik mi Berkay ya?
Korkunç bir şey.
<laughs>
Bunun hatırını açıp
Dur bakalım, güzelse devam edelim o zaman.
tek tek videoda mı izleyeceğiz? Oğlum çok uzun oluyor. Tek tek videoda mı izleyeceğiz bunu?
Ama şu, şu, şu an on ikinci dakikadayız.
Tamam hadi yap.
Bunu izlesek üç dakika ama şey ya. Neyse bu sonraki video olsun. Çünkü daha sözlere bakmadık, yorumlara bakmadık.
Evet evet. Gel gel çeviriye gel, tamam.
Bir, bir yorum gelmiş.
Çeviriye gel.
Yıllar geçse de dinlenecek. Oy, buraya mükemmel bir mükemmel bir Emrullah bize buradan e, çok kalp.
Oo. O ne ya?
Bunların hepsine bakacağımıza emin olabilirsin ama zamanla en çok istenenleri öne alıyoruz çünkü. Ona göre.
Emrullah selam olsun. Hakikaten bayağı bir liste yazmış ya hoca.
Ya şimdi bak bu e, ar-
Parantez içerisinde bak bilgiler vermiş.
evet evet arkadaşım bizi bu kadar önemseyip böyle detaylı bir yorum yapması mükemmel hissettiriyor işte. Ama konumuza dönelim hadi gel.
Şahane. Vallahi Emrullah eyvallah.
<laughs>
Hakikaten çok iyi bir yorum. Oku bakalım ya Ali'cim.
Bu bizim o mu? Yo, İsviçre bu ya, ne oluyor?
Neyi açtın? İsviçre'yi mi açtın?
Türkçe çeviri.
Ay, ay.
Bana mı sitem o? Ay ay ay.
Yok be oğlum.
<laughs> Genel mi?
Genel ya. Hayata, hayata dair bir sistem.
Ah be. Acılı Berkay. Okuyor mu o zaman? Okuyacak mısın?
Oku, oku artık, evet. Hadi bakalım.
Kalbimi yaraladın. Artık kimse umursamıyor benim bu aşkımı. Beni kendin gibi işaretledin. Yalnızlığın feryadını uyandırdın. Benim adım GAJA. İlah benim kudret, annem sevgidir. Ee, ağladığım zaman bu cihan gözyaşlarına boğulur. Kayıp zaman ise kucağımda. Sözler güzelmiş ha. GAJA, ben Gaya'yım. Zaman e, ben Gaya'yım. Ben senin yaratıcınım, ruhunun kıymeti ve felahıyım. Ee, za- Kıyam <laughs> ne dedim ben?
Kıyameti.
Kıymeti ne?
Ruhunu kıymeti demedi mi?
Doğru doğru. Zaman kan dolaşımında akıp durur. Kutsal su yazgıyı yıkıp geçer. Benim adım GAJA İlah. Benim de ne, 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 buraya geçiyorum. Benim adım GAJA, ben Gaya'yım. Zaman zaman zaman. Benim bahsettiğim gibi bir şey herhalde ya. Değil mi GAJA?
Yani, yani işte öyle.
Bir bakalım hemen GAJA neymiş.
O bak bir. O epikliği mepikliği anlatmışlar işte ya sözlerle birlikte.
Bu ne oğlum?
Neşeli. Neşeli demek.
Neşeli demek değildir de neyse ya.
<laughs> Vardı böyle.
Geç. Orada bir farklı bir maddeler falan vardı sağ üstte, gördün mü onları?
<laughs> Evet evet.
Berkay hemen laf etmeden yakınlaştıralım. <laughs>
Dobra Wieze Ceceleje Europe. Evet.
Sadece Europe'u düzgün okudum bu arada.
<laughs>
<laughs> Büyük ihtimalle.
Avrupa'nın tamamından Avustralya'nın bizi en çok sevdiğini bilmek güzel demiş. Evet, halktan yüz otuz dokuz, jüriden on beş puan alırken İsviçre'de jüriden iki yüz on dokuz, halktan <laughs> sıfır puan aldı. Evet, İsviçre'den bahsettik daha demin. Yani niye sıfır verdiniz oğlum İsviçre'ye ya? Ah Avrupa, Polonya'ya puan vermemek için çok uğraşıyoruz.
Anna doğru söylemiş.
Ne demiş? Ben İspanya'danım ve Polonya'nın performansını çok beğendim. Ayrıca kendi dilinde şarkı söylüyor.
Kendi dili olması çok güzel ya. Sürekli değiniyoruz buna ama gerçekten çok güzel.
Ha, evet. Polonya'nın katılımının nasıl karşılandığını görmek sinir bozucu. Justyna'nın performansı teatral, güçlü ve vokal olarak yerindeydi.
Evet.
Ancak özet bunların hiçbirini vurgulamadı. En güçlü anları sergilenen diğer sanatçılarla karşılaştırıldığında onun bölümü tuhaf bir şekilde alakasızdı. Jüri ve halk oyları arasındaki uçurum bir şeylerin yolunda olmadığı hissini daha da derinleştiriyor.
Burada ne anlatmak istediğini çok anlamadım ben. Şu kısımda.
O hikaye yazmış. Kendi kafasında bir şeyler yazmış ve devam ediyor.
Belki de doğrudur. Yorumlarda bizi aydınlatabilirsiniz her zaman.
Ya doğrudur, doğrudur ya. Biz şimdi takılıyoruz. Hatırlatalım, jüriden on yedi puan. İlginiz için <laughs> teşekkür ederim demiş.
on yedi puan ne oğlum ya?
<laughs> Evet abi, çok büyük bir sitem. <laughs> Haklı olarak on yedi puan ne oğlum?
on yedi puan ne?
İzleyicilerden yüz otuz dokuz puan, muhteşem bir sonuç. Jürinin bizi ne kadar haksız değerlendirdiğini gösteriyor demiş. Evet, son olsun bu. Bu şarkı o kadar güzel ki Lehçe öğrenmeye başladım. Eurovision'un bana bu harika şarkıcının bu muhteşem şarkısını keşfetme şansı vermesine çok minnettarım demiş. Evet Ali, kapanış sen yap istersen hadi.
Evet, bence hmm, beklentimizin çok üstüne geçen, hatta beklentimizi aşan bir şarkı oldu. Böyle önerilerde bulunmaya devam edin. Hepinizi çok sevdiğimizi söylememize de e, dur burayı toparlayayım. Hepinizi çok seviyoruz kısaca. <laughs> E, yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz. Abone olursanız da ekstra mutlu oluyoruz.
Instagram'dan da takip ediyorsunuz.
Evet.
Hadi bakalım.
Ve
Diyelim ve kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın efendim.
hoşça kalın.